Takvim yaprakları 15 Ağustos 1966 tarihini gösteriyordu. Henüz 19 yaşındaydı ve 1 Eylül 1966 tarihinde ilk defa gözaltına alınacak ve ilk defa gazetelerde adı fotoğrafı ile beraber haber olacaktı. Artık ulusal anlamda Türkiye ile tanışmanın ilk basamağıydı. Çorum Belediyesi'nde işten çıkartılan 52 temizlik işçisi haklarını aramak için Çorum'dan Ankara'ya, oradan da İstanbul'a kadar 730 kilometrelik bir yürüyüş düzenlediler. Bu protesto yürüyüşü İstanbul'da da heyecan yarattı. O tarihte TİP Üsküdar ilçesi sekreteri olan Deniz ve arkadaşları grup İstanbul'a vardığında Anadolu yakasından grubu karşılayarak Taksim'e kadar onlara eşlik ettiler. Dönemin Türk İş Sendikası'nın bu yürüyüşe yeteri kadar destek vermediğini düşünenler arasında tabii ki Deniz ve arkadaşları da vardı. Türk İş Başkanı konuşurken yuhalayarak protesto etmeleriyle beraber arbede çıkmış. Bu arbede sonucu Deniz Gezmiş ve iki arkadaşı ile beraber ilk defa gözaltına alınmışlardı.